Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Çağlar Ertuğrul'dan özel paylaşımlar hazırladım. Yakışıklı oyuncumuzun yepyeni görüntülerinden, yepyeni çekilişlerinden, yepyeni dizi rol aldığı dizilerinden, diziden, görüntülerinden, kamera arkası görüntülerinden, paylaşımlarımdan kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, paylaştığım videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.